Oradan inmeyelim. İnşallah bulabiliriz. Geçen sefer Pars'cığım bulmuştu. Belki yine bulur. Hadi oğluşum. Kokla bakalım. Jack Russell'lar avcı köpeği diye de kullanılıyor. Eğer yavruların kokusunu aldıysa burada mutlaka onları bulacaktır. Gel oğlum. Dur. Gel. Şurada. Nerede oğlum yavrular? Nerede? Hadi bul bakalım bana. Bul bakalım. Dur yavaş. Yavaş ol ama. Ama dur. Oğlum burası orman, öyle koşturtma beni. Düşüreceksin ya. Şuralara baktın mı? Buraları aramıyorsun ama. Direkt dik bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bir şey var mı? Koklasın. Gel. Gel. Var mı oğlum bir şeyler? Yavaş düşeceğim. Hadi oğlum. Bu sefer yavruları bulursam asla bırakmayacağım arkadaşlar. Günlerdir rüyalarıma giriyorlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben buralara tek yine geliyordum ama bu sefer Pars'la gelmek istedim. Oo, oo. Oo, maalesef. Oo arkadaşlar. Maalesef şurada bir tane yavrunun ölüsünü bulduk. Size yakın çekim yapmak istemiyorum. Şu otların arasında of. Pars gel. Maalesef bir tane yavruyu kaybetmişiz. Pars gel. Of Pars of. Uf, durum hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Of, gerçekten şu an çok çok üzüldüm. Gel. Maalesef yavrulardan bir tanesini kaybetmişiz. Ya size yakın göstermek istemiyorum. Çünkü yani bu olay çok kötü bir olay. Tamam. Hadi oğlum. Belki diyorum ki bir umut. Diğer yavruları sağ ele geçirebiliriz. Eğer sağ olurlarsa, şu ormandan sağ çıktılarsa gerçekten onlara ev sahibi olacağım. Onları sahipleneceğim inşallah. Hadi oğlum. Gel. Hadi oğlum. Arkadaşlar şöyle çok dik yerlere gitmek istiyor. Orada müdahale etmek zorunda kalıyorum. Bakın şurada şöyle ağaç devrilmiş. Çünkü burası bir orman. Hayır Pars. Hayır oğlum. Düşebiliriz oradan.
Maalesef bir tane yavrumuz ölmüş. Şu an hala çok çok üzüldüm. Yani keşke onları o akşam evime alsaydım ama inanın gerçekten anne köpek bu sefer alsaydım da hani anne köpek bu sefer çok üzülecekti bir anda yavruları kaybolduğu için. Yani akşamdan sabaha geldim mi maalesef yavrular kaybolmuştu ve hala bulamıyoruz. Bir tanesini ölmüş şekilde bulduk. Biz şu ormanın içinde biraz daha arama yapacağız. Pars gel oğlum. İnşallah diğer yavru, diğer siyah yavruyu bulmuş oluruz. Of of. Anne köpek de gelmiyor artık buralara. Bakın şuralarda yuvalar olmuş. Pars ne buldun orada?